Teknofest'in kapanış töreninde konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, tam bağımsız Türkiye ve müterrif Türkiye'nin yolu tabii ki üretimden geçiyor, ihracattan geçiyor. İşte Teknofest aslında üretimin ihracatın önemli motorlarından biri haline geldi dedi. Ankara Etimesgut Havalimanı'nda düzenlenen dünyanın en büyük havacılık ve uzay ve teknoloji festivali Teknofest'in kapanış töreni gerçekleştirildi. Kapanış törenine Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar katıldı. Teknofest'in kapanış töreninde konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin üreten bir ülke olabileceği vurgusunu yaparak Türkiye'nin üreten bir ülke olma yolunda ilerlediğini kaydetti.
Türkiye yapabilir, başarabilir. Dünyanın refahı için çalışabilir, başarabilir. Aslında bugün Teknofest'te gördüğümüz bu. Türkiye'de Teknofestler sayesinde bir özgüven patlaması var. yediden yetmişe bütün vatandaşlarımızın bilme ve teknolojiye olan aşkını yansıtıyor artık. Teknofest deyince inovasyon, yüksek teknoloji, savunma sanayi ve müreffeh Türkiye akla geliyor. Evet, şu arkanızdaki kızıl elmanın kilogram değeri yüz bin dolar. Bizim ihracatın ortalama kilogram değeri iki dolar bile değil. İşte muhteşem başarı ortada. Onun için bu bir ekosistem meselesi. Ekosistem meselesinden kastettiğim şey şu. Çocuklarımıza merakı, bilim aşkını aşılayan bir festival var. Burada üniversitelerimiz var. Burada savunma sanayinden tutun, bütün diğer alanlardaki şirketlerimiz var. Bir araya geliyoruz ve birlikte öğreniyoruz, dizayn ediyoruz. Bakın buradaki ürünlerin en önemli farkı ne biliyor musunuz? Az önce söylediğim normal ihracatımızın önemli bileşenleri ithalata dayalı. Halbuki burada tasarım milli bir tasarım. Burada üretim milli. Ve bunun içindeki teknolojilerin hemen hemen tamamı millileştirildi. Bu çok önemli. Çünkü az önce de değerli bakanımız vurguladı. Tam bağımsız Türkiye ve müreffeh Türkiye'nin yolu tabii ki üretimden geçiyor. İhracattan geçiyor. İşte Teknofest aslında üretimin, ihracatın önemli bir motorlarından, motorlarından biri haline geldi. Ben emeği geçen herkesi canı gönülden tebrik ediyorum.